चलते चलते यूं ही कोई मिल गया था, सरे राह चलते चलते। ये चेहरे इश्क न जाने, ये पर्दे हटा देती है। मुसाफिर मैं हूँ फिर भी मंजिल पास तो है। चलूं मैं जिस राह पर तू है वहाँ।
Bu kez adımı daha içten söyledim.
Eğer kalplerimiz birse mesafelere gerek yok. Bunu anlayamamam tamamen benim hatam. <laughs> Ben gerçekten tam bir aptalım. Hayat beni kucaklamak istediğinde ben geri çekildim. Çabana karşılık veremedim. Bu evlilikte mecburen bulunduğunu düşünüyordum. Kendi isteğinle yanımda kalmadığını sanıyordum. Mecbur olduğun için. Çok özür dilerim. Udaipur'dan döndükten sonra her şeyin değiştiğini hissettim. Sanki her şey yeni ve farklı görünüyordu. Ama bu yenilik eskisinden çok daha iyiymiş. Eğer Udaipur'a gitmeseydik anlayamazdık. Birbirimizin duygularını fark edemezdik. Evet, seninle iki adım geri çekildik. Ama sadece ilerleyebilmek için.
Aramızdaki bağ hiç değişmedi. Ama daha renkli. Ve bu yeni renk
Çok daha canlı.
Hı hı.
Gidelim mi?
Ezilen bir eş makyajını sildiğinde sadece onun değil, kocasının da gerçekliği açıkça ortaya çıkar. Yüzüme bakınca evliliğimin gerçeği belli oluyor. Okuyabilirsiniz. Buyurun okuyun.
Seninle gurur duyuyorum. Bir kadın tavır aldığında ona zulmedenler cesaretini tamamen kaybeder.
Kayrav abi.
Shiva yüzünden sessiz kaldım. Evliliğimiz biterse çocuğumun çok incineceğini düşünerek sessiz kaldım. Ama hayır. Şimdi farkına vardım. İyi bir evlilik bu şekilde yürütülmez. Gerçek her zaman benimleydi. Ama Abhimanyu bana güven verdi. Ve bu güvenimi kaybetmeyeceğim. Hep benimle olacak.
Hayatımın bu kadar yılını sana harcadım ama şimdi bir dakika bile sana boyun eğmeyeceğim. Şimdi konuya gelelim. Bay Part Birla, benim sözde kocam. Ben artık sana bir dakika bile tahammül edemiyorum.
Ne yapacaksın? Evden mi gideceksin?
Hayır. Ben değil. Sen bu evden çekip gideceksin. Ve üstelik hemen bu evden ve benim hayatımdan defol git.
Beni evden mi kovuyorsun? Delirdin mi sen ha?
Part. Sakın ha. Ona doğru bir adım daha atarsan seni hiçbir zaman affetmem. Bizim önümüzde makyajını çıkardığı gibi polisin önünde de çıkarsa neler olurdu? Adın, itibarın tamamen lekelenirdi.
Part bir hata yaptı ama yine de...
Mahima, Şifali bu ailenin kızı gibidir. Ve sen bu ailenin oğlu olmayı hak etmiyorsun. Bu yüzden git buradan. Dışarı! Harşvart da aynı hatayı yaptı. O yüzden evden gitti ve sen de gideceksin.
Ben senin oğlunum.
Sen daha kendi evliliğine bile saygı duymayı beceremedin. Bir başkası neden sana saygı duysun? Hemen git buradan hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.